Dönemin en meşhur dilencisi olan yaşlı adam bir gün hamamda yıkanırken yanına sefil bir genç gelir. Efendim, ben dilenci olmaya karar verdim. Bu asil sanatın inceliklerini ancak sizin gibi bir ustadan öğrenebilirim. Bana bu işin usulünü anlatır mısın? Gönlü okşanan ihtiyar, anlatayım evlat, iyi dinle. Bu işin üç kuralı var. Her nerede olursa isteyeceksin. Her kim olursa isteyeceksin. Her ne olursa isteyeceksin. İhtiyarın sözü bitince, ustam ben çok fakirim. Allah rızası için bana yardım eder misin? Burası hamam evladım. Burada dilenmek olmaz. Her nerede olursa isteyeceksin dedin ya usta. İyi ama ben de senin kadar fakir bir dilenciyim. Her kim olursa isteyeceksin dedin ya usta. Fesübhanallah. Bu kurna başında ben şimdi sana ne vereyim? Elbisem dışarıda, param evde. İşte ortada bir tasım var, bir de tarağım. Her ne olursa isteyeceksin dedin ya ustam. Ben tasa tarağa da razıyım. İhtiyarın tasını tarağını toplayıp gider. İhtiyar o günden sonra dilenciliğe tövbe eder.